İlk yerli uzun menzilli füze BORA son testi de başarıyla geçti. Roketsan'ın ürettiği BORA Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi.
Sayın Bakanım, füze ateşlendi. Şu andan itibaren yaklaşık 300 saniye süreyle, yani 5 dakika süreyle uçacak.
Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, füzenin ateşlenmesini İstanbul'daki Savunma Sanayi Fuarı İDEF 2017'den canlı bağlantıyla izledi. Füze sisteminin geliştirilmesinde katkısı olanları tebrik etti.
Bütün Türk milletinin, hatta Türkiye'ye gönül vermiş bütün insanların göğsünü kabarttınız. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılacak olan BORA ihraç da edilecek.